Samsun Son Haber'den merhaba. Bugünkü konuğumuz Liv Hospital ve B M Medical Park Hastanesi hekimlerinden plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Kağan Bekircan. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar hocam. Hocam siz Samsun'a yeni geldiniz.
Evet, yeni geldim.
Sizi bir tanıyabilir miyiz? Plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Kağan Bekircan kimdir?
Ee, şöyle, İnönü Üniversitesi'nde uzmanlık eğitimi aldıktan sonra çeşitli devlet hastaneleri ve özel hastanede görev yaptım. Temmuz ayından itibaren de Liv Hospital ve V M Medical Park Hastanesi'nde Samsun'da halkımıza hizmet vermeye başladım.
Hocam Samsun'u nasıl buldunuz?
Ee, Samsun insanlarıyla, doğasıyla, deniziyle çok güzel bir şehir. Ee, ayrıca de çeşitli spor aktiviteleriyle beraber insanları kendine çeken bir şehir. Özellikle bu Kapıkaya Festivali var bu bölgede. E, spor dallarını e, destekleyen, e, aktif olarak yapılmasını sağlayan.
Kapıkaya yamaç paraşütü.
Evet, yamaç paraşütü, dağcılık, e, trekking, bisiklet turlarının olduğu bir e, spor aktivitelerini destekleyen bir festival var bu bölgede.
Hocam yamaç paraşütü heyecanlı ve cesaret isteyen bir spor.
Evet, evet, bir evet iyi bir hani iyi cesaret isteyen bir spor, ayrıca iyi bir eğitim de istemekte. Ee, hani iyi bir eğitim aldıktan sonra havada neler yaşayabileceğinizi öğretiyorlar ama ondan sonra da cesaret artık biraz daha kenarda kalıyor. Çok huzurlu bir şekilde uçmaya başlıyorsunuz gökyüzünde.
Hocam o zaman sizi yakalamışken sizden bir söz alalım.
İnşallah beraber uçarız.
Bir gün söyleyeceğimi siz önceden söylediniz, tahmin ettiniz çünkü e, sizinle beraber uçmayı çok isterim.
<laughs> Evet, aynen. <laughs> Aynen.
Samsun'u bir gökyüzünden görmeyi, Samsun'u gökyüzünden izlemeyi çok isterim.
Çok güzel bir şehir. Ayrı bir güzelliği var.
Tamam o zaman sözü aldık, bir gün beraber uçuyoruz.
Tabii. İnşallah.
Hocam ben plastik cerrahların bazen sosyal medyalarına bakıyorum. Ee, orada insanlardaki değişimleri sosyal medyalarında yayınlıyorlar. Ama benim ilgimi çeken insanların kaşlarının, gözlerinin, çenelerinin değişmiş olması değil de sanki insanların gülüşlerinde bir değişiklik oluyor. Kendilerini plastik cerraha emanet ettikten sonra.
E, şöyle bizim zaten e, estetik cerrahi dediğimiz e, alt dalımızda e, bir sanat dalı bu aslında. E, insanlar aynaya baktıklarında kendini beğenmedikleri ve onları mutsuz eden yerleri gene çeşitli cerrahi operasyonlar veya medikal malzemelerle e, düzelt, düzeltiliyor ve hasta kendini aynaya baktığında çok daha mutlu, da, mutlu ve daha pozitif bir enerji yayarak hayatına devam etmeye başlıyor.
Yani, e, mutluluk veren bir mesleğiniz var o zaman.
Tabii tabii. Güzel bir sanat dalı işte.
Yani insanları mutlu eden bir mesleğiniz var.
Evet.
E, bu konuda çok şanslısınız hocam.
Çok teşekkür ederim. E, ayrıca e, bu hafta sonu Samsunspor'umuzun da maçı var. E, Sivasspor'la maçı var. E, güzel bir galibiyetle inşallah e, alıp e, Samsun'umuza geri gelecekler.
Hocam uzun yıllar sonra Süper Lig'de oynayacağız. Hafta sonu bir aksilik olmazsa e, ben de Sivas'tayım.
Hmm.
Artık Süper Lig'de bir galibiyet göreceğimizi düşünüyorum.
Evet, başarısını Süper Lig'de de devam edecektir inşallah.
Umarım galibiyetle geri döneceğiz. Hocam programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ben de size.
Samsun Son Haber merak ettiğiniz konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edecek.